E, bu anlaşmanın, böyle basit basit gidelim, bir Rus-Amerikan ortak yapımı olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani şöyle bir şey var. Daha evvel Alaska'da konuşuldu, itiraz edildi. Sonra Trump bir daha geldi. Sebebi kendisine verilen bilgilerden Avrupa'nın çökmekte olduğunu gördü.
Hmm.
Yani ekonomik açıdan çöküyor. Bugün bir gazetede şey vardı. Finlandiya ekonomik açıdan çok kötü ama hala Avrupa'nın en mesut insanlarının orada yaşadığı iddia ediliyor diyor. Fakat ekonomik felaket halde ekonomi. Şimdi bu ikinci bir belgenin hazırlanmasının nedeni iktidarda olan liderlerin kendi kişisel çıkarları. Bu değişik ülkelerde de bunu görüyoruz.
Şey, Avrupa ülkeleri için mi? Ha, ha, tamam.
Avrupa ülkeleri söylüyorum. Değişik çıkarları. Yani kendileri gideceklerini ve bu yapının, sosyal demokrat yapının bu ekonomik durumda düzelmeleri de mümkün değil. Çünkü başka bir alan gelişiyor, Asya gelişiyor. Asla geri gelemeyeceği. Bu Avrupa'nın gidiş boyutu. Ve bu ekonomik durumda zorla savaşa devam ettirmeye çalışıyorlar. Şimdi bakın neler söylediklerini Trump'ın getirdiği çözüme karşı bunlar da bir yirmi dört parça bir şeyler söylemişler. Mesela bir tanesinden örnek vereyim. Diyor ki Ukrayna ordusu çok büyük olmayacak. Hayır. Ukrayna ordusu sekiz yüz bin kişilik olacak. Şimdi Avni abinin bir yaklaşımı var.
Avrupa'nın dediği değil mi?
Evet. Ya sekiz yüz bin kişilik orduyu e, beslemesi mümkün değil. Şimdi bakın Menderes olayı var ya, Menderes, Adnan Menderes olayı. Amerika'nın emriyle Türk ordusu iki misline çıktı.
altı yüz bin kişi hocam.
Evet, dediler ki bu parasını biz vereceğiz. Sputnik olayı çıktı. Hasan Polatkan ki Mülkiye mezunudur. Zorlu. Amerika'ya gittiler. İlk defa bir köprü yapımı para almak için. Dediler veremeyiz. Çünkü Ruslar Sputnik attı. Biz Sputnik'le uğraşıyoruz. Ve Türkiye'nin ekonomik çöküşü başladı. elli altıdan sonra. Devalüasyon yapın dediler. Ya siz orduyu arttırdınız. Peşinden sendikaları getirdiniz. Sendikacılık çıksın, onlar da şeysin, Amerikan sistemi. Sendikacılar ilkokul mezunu hepsi İngilizce konuşuyordu ya.
Bunu bilmiyorum. <laughs>
Tabii orada yetiştirmişler.
Doğru hocam.
Amerikan sendikal sisteminde.
Çok, çok iyi.
Ha, ama şeyin üzerine yüklendi. Menderes üzerinde kal. Şimdi burada da bu yapı sekiz yüz bin kişilik ordu. Efendim Rusya toprak verilmeyecek. Rusya'nın almak istediği, aldığı Donbas bölgesi zaten Ruslar oturuyor. Rusya'nın buraya müdahale etmesi iki bin sekiz yılında siz geldiniz dediniz ki Biz Ukrayna'yı NATO'ya alacağız dediniz. Adam onun üzerine konuşmalar yaptı. Almanya'daki güvenlik konferansında dedi ki siz istediğinizi yapıyorsunuz, genişliyorsunuz, olay çıkartıyorsunuz, toprakları şey ediyorsunuz. Bütün bu olaya da diyorsunuz ki Rusya'yı caydırmak için yapıyoruz. Yani güç gösteriyorsunuz ki ha, halbuki kendileri, kendileri saldırıyor.
Halbuki bize söz vermiştiniz diyor adam. Evet.
Saldıran adam karşı tarafa caydırıcılık yapıyor saldırmayan insana karşı. Çok ilginç. Yani müthiş analizler var. İşte gri bölge. Gri bölgede şey yayın yapmak, karşı tarafa şey yetiştirmek, öbür ülkenin içine asker sokmak, bir takım hareketleri desteklemek, radyo yayınları yapmak, Radio Free Europe ya da bilmem ne, bizimkileri de
Evet.
Voice of America.
azdıran Voice of America. Sizsiniz. Asıl saldırgan sizsiniz. Adamlar karşı koymaya çalışıyorlardı. Şimdi yapı içinde başka şeyler de söylüyorlar. NATO'ya girecek o şey değil. İstediği zaman girebilir. Avrupa şeyi. Peşinden güvenlik verecek, Rusya ilerlemeyecek. Rusya zaten ilerlemeyecek ki. Yani öyle bir hali yok. Kendi ekonomisi çöküyor Rusya, çöküyor Rusya. Yayın yapma, yalan yanlış yayınlar. Ya Avrupa basını yalan yanlış yayın yapıyor. Ve buradaki bu yöneticilerin iktidarda kalması için her türlü şey...
Hocam NATO'ya girmek için başvurdu ya Putin.
Tabii. Ve şey, Avrupa halkı karşı bu olaya. Yani bu savaşın, Ukrayna'nın NATO'ya katılmasının Avrupa Birliği'ne ne kârı var? Yani iki ülke daha katıldı. Peşinden herhangi bir değişiklik de olmadı. E, silah satışları artık yapacak halleri yok. Yani o yüzde beş gayri safi milli hasılanın yüzde beşini silaha ayıracak halleri yok. Bir takım laflar söylüyorlar. Ordu kuracağız, işbirliği yapacağız. Bu örgütlenmelerin yapılanması şimdiye kadar Amerika'nın kalkanı altında. Şimdi e, Nedret Bey'in söylediği ikinci bir olay Japonya. Japonya da aynı kafaya girdi. Birdenbire silahlanmaya başladı ve kafasına Tayvan'ı korumayı taktı. O da gitti.
Eksi büyümede olan.
Tabii o da gitti.
O da gitti.
O da gitti. Niye?
Bravo, çok güzel hocam.
Amerika kullanıyor. Siz de üreteceksiniz falan filan. Peki Doğu kanadını güçlendiriyorsunuz. Niye güçlendiriyorsunuz? Aa, bilmem İsrail'i korumak için mi güçlendiriyor? Oradan Rusya'yı yanına çekip Çin'e sıkıştırmak için mi güçlendiriyor? Bilmiyoruz. Fakat saldırgan pozisyonda gösterilen şimdiye kadar Komünist Rusya'ydı. Meğersem saldırgan Amerika'ymış.
Şimdi bak hocam sen bunları söyledin. Aynı anda gelen yani Anadolu Ajansı'nın haberi, Avrupa Parlamentosu Avrupa Birliği'nin askeri yeteneklerini güçlendirmek için ilk Avrupa Savunma Sanayi Programı'nı onayladı. Bu program bir buçuk milyar avroluk Ortak tedarikleri destekliyor ve Ukrayna'nın savunma sanayini de destekliyor. İşte bu belli ki ayarlanarak, yani cevap olarak veriyorlar bunu.
Yani, yani
Yani şu anda olduğuna göre bu.
sekiz yüz milyardı.
Bir, bir buçuğa, bir buçuğa çıkarıyoruz diyorlar.
Halbuki çıkar, çıkarmışlar.
Peki para nerede? Avni Bey'den
para yok.
İşte evet, evet.
isteyecekler.
Ay para yok. Hayır sonra şeye bakıyorsunuz. Donbas'ı vermeyeceğiz, şeyi vermeyeceğiz. Ya bu olayda Kırım'ı verirse Rusya'nın, Rusya'nın Karadeniz'e çıkış alanı yok. Karadeniz'i kaybediyor. Biz
Karadeniz ayrı bir dosya.
tabii.
Perşembe günü onu konuşma
Ha,
Evet.
ihtimalimiz var.
Montreux'u biz kiminle imzaladık? Rusya'yla imzaladık. İmzaladığımız ülke olayda yok. Onun yerine yeni ülkeler var. Gürcistan, işte bu Ukrayna bilmem ne falan filan gibi. Şimdi adam bunu verdikten sonra hani Rusya sıcak denizlere iniyordu. Oradan da çıkıyor. Başka bilmem ne de kalmıyor filan. Ve de bu olayın gelişeceğini Amerika bilerek Rusya saldıracak, Rusya saldıracak. Diğer şeyleri de NATO'ya alalım. Bu Biden'ın Trump gelmesin diye seçim politikasıydı. Yoksa bu kadar ekonomik açıdan iyi durumda değillerdi. Daha da kötü duruma düştüler. Bir takım yardımlar yaparken zorlanmaya başladı. Ve Zelenski de eline geleni yapıyor. Neler yapmışlar? Şimdi yakalamışlar. Almanya boru hattını havaya uçuranları yakalamışlar.
Ha, evet evet.
Evet.
Bir tanesi İtalya'da. İtalya geri vermiş yargılansın diye. Polonya biz vermeyeceğiz geri. Tren de bombalandı. Cephanenin gittiği.
Evet.
Onu da kimin yaptığını kendileri açıkladı. Avrupa'yı çekmek için uğraşıyor.
Hocam zaten bir sene önce bunları tespit ettiler zaten. Hep.
Zelenski denen bir adam antrenman olsun diye Amerika'nın iş başına getirdiği sağa sola konuşuyor. Bir de böyle proleter görüşüm içinde kravat takmadan falan gidiyor. Değişik bir şey mi oluyor acaba? Böyle savaşkan. Savaşkan tiyatrocu. Çünkü tiyatrocuydu öyle. Nerede bizleri de alay ediyordu, göbek atıyordu, möbek atıyordu falan Türk şeyleriyle. Ve bu yapıyı ortaya çıkardılar. Ve bütün Avrupa bölgelerini dedi ki şimdi bu Avrupa çökerse Türkiye yüzde altmış ihracatını oraya doğru yapıyor. E, Süleyman Hoca'nın söylediği gibi Amerika'nın temel hedefi Çin. E, kimden para bulacak, kimden yatırım alacak? Arap ülkelerinin paralı olanların hepsi Amerika'nın adamı. Yani bize bir yatırım gelmesi lazım, bilmem ne gelmesi lazım. Biz de uçaklar falan aldık. Onların da ödenmesi lazım. Eğer bu savaş bitecekse uçakları ne yapacağız? İran mı saldıracak, kim saldıracak?
Zelenski
Birileri saldıracak herhalde. Yani devlet biliyor. Yoksa Y P G güçlenip o kadar İsrail'le birlikte saldırmayı falan mı düşünüyorlar? E, Amerika'nın en büyük dostu İsrail değil mi? Biz NATO ülkesine Amerika'nın izni vererek bilmem neyle birlikte saldırabilirler mi?
Yapabilirler mi bunu bilmiyorum. Arkadaşlara da soruyorum.
Hocam böyle, böyle bir şey yok tabii.
E, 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 o zaman niye bunu alıp ödüyoruz hem Umman'dan hem Katar'dan, şeyden, Suudi Arabistan'dan hem İngiltere ekonomisini canlandırdık. Burada Süleyman Hocam anlattı. Fabrikalar canlanıyor falan filan. O zaman niye yapıyoruz? Nereden ne gibi bir şeyler söyleniyor bize? Kendisi NATO ülkesini koruyalım. Beşinci madde. Beşinci maddeyi koyalım, Ukrayna'yı koruyalım. Beşinci maddeye bir tane NATO ülkesi itiraz etse, hayır ben gelmiyorum dese, beşinci madde yürürlüğe girmiyor. Onu söylemiyorlar herhalde.
Hani zaten hocam beşinci madde şey dışı hocam zaten.
Ha, o, yok öyle bir şey yok. Hocam beşinci madde yürürlüğe bir kişi ben gelmiyorum dese, öbürleri hepsi Macaristan
Hiç.
Ya Amerika Birleşik Devletleri on bir Eylül gibi bir vakada beşinci maddeyi kullanırken o bile beşinci maddenin üzerinden gitmek yerine bakın buna uyacaksınız, yerinizi ona göre ben kabul edeceğim.
garanti gelmeyeceğim.
İstersen gelme, yani tehdit ederek beşinci maddeyi onu
Tabii.
Evet.
kılıf yaparak kullandı yani. Şimdi Hasan Hocam on dokuz Kasım'da Zelenski Türkiye'deydi biliyorsunuz. Hani şöyle geldi ya, Fransa'ya gitti, Rafael aldı, Yunanistan'a gitti, gaz aldı. Almadım hocam. Yani gaz derken doğal gaz, evet. Gaz aldı. Sonra da Türkiye'ye geldi. O zaman e, geldiğindeki mottosu şuydu. Barış görüşmelerini canlandırmak için. Neden geldiniz denildiğinde barış görüşmelerini canlandırmak için. Hissediyoruz ki Zelenski bunun geldiğini biliyordu o tarihte on dokuzunda. Şey anlaşmanın yakla yani böyle bir şeyin geldiğini biliyordu. Çok e, şimdi o o ziyaret sırasında Sayın Hakan Fidan bir canlı, canlı yayında diyor ki savaşın bitme noktasına yaklaştığına inanıyorum. Önemli önümüzdeki günlerde ve önemli adımlar atılacak diyor bu süreçte. Şimdi mesela bu da atlanmış yani şeydeki
Tamam atıldı.
Tabii ama zaten yani Türkiye orada ne olup ne bittiğini herkes biliyor.
konuşmalar içinde.
Ruslar nereye kadar ilerledi bilmem ne, orada diplomatlarımız var, istihbarat var, bilmem ne var. Nereye gidiyorlar, askerden kaçıyorlar mı? Halk neler düşünüyor? Ukrayna halkının pozisyonu nedir falan. Yani arkadaşların söylediğinin yan tarafından bir şeyler söylüyorum. Çünkü
Yok hocam siz de söylediniz bayağı bana kaç kaç programda neler söylediniz bana.
hayır, rasyonel rasyonel olarak gizli belgeleri okumayan üç insan rasyonel bakış açısıyla aynı şeyleri söylüyor ya.
Aynı yönde yani tabii.
Ve bu üç kişi Almanya Başkanı, Fransa Başkanı, İngiltere Başkanı bambaşka devam etmesi için uğraşıyorlar. İngiltere şeyleri, emeklilerin parasını ödemeyecek duruma gelmiş.
İngiltere'nin ortasında Londra ve çevresi kalmış. Öbürü Fransa, Macron düşmek üzere. Yapılacak iki bin yirmi yedideki seçimlerde sağda kimin kazanacağının adını veriyor gazeteler. Onun da adını veriyorlar. Ee, Almanya'daki de zaten Amerika'nın eski şeylerinden, şirketlerinden birinin genel müdürü. Yani bu yapı ile Avrupa halkını sarsıyorlar. Peşinden Türkiye'yi sisteme çekmek istiyorlar. Yani o uçakların verilmesinin sebebi ve bunların ziyarete gelmesi bir Ukrayna çatışmasında Türkiye'den destek alabilme.
Bravo.
Bütün numara buydu. E ama e, yani üç yüz elli bin kişilik ordusu olan Türkiye kimin ne yaptığını, nasıl olduğunu bilmiyor mu? İşte R A P diye raporu yayınlamışlar. Suriye nasıldır, yapısı nasıldır, askeri yapısı nasıldır, sistemleri ne yapıyor, Fransa ne ediyor, şu ne ediyor, bu ne ediyor. Yani üç kişinin geldiği fikirlerle olayı yönetmiyorlar ki. İnanılır gibi değil. Yani bu kadar gözleri dönmüş, boş yere savaşa girdiler. Ekonomiyi de parçaladılar. Şimdi kendilerine kim müttefik olursa o da şey diyecekler. İşin ilginç tarafı, mesela Asya'da yakınlaştıkları bir ülke var. üç milyon kişi öldükleri Vietnam.
Evet.
Yani ben Vietnamlı olsam biraz haysiyetli olurum, yakınlaşmam. üç milyon kişi renkli gaz bombalarıyla Vietnamları öldürdüler, öldürdüler. Çin'in yardımıyla yükseldi. Şimdi Amerika'nın dostu. Demek ki insanlar kemik verince her şeyi unutabiliyorlar. Yalnız Ermeniler unutamıyor nedense. Neden acaba?
Hocam amma sıçrayarak gittiniz.
Hayır, ama çok ilginç.
Doğrudur.
bin dokuz yüz on beşi unutamıyor. Adam bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar üç milyon kişi öldürmüş. Amerika'nın en yakın dostu ve buraya ziyarete gidiliyor.
Evet.
Turistik bir alana gelmiş. En çok mal aldıkları ülke orası. Demek ki arpayı verseydik Ermenistan'a şimdiye kadar bu konu da bitmiş olacaktı. Bütün olay arpada.